HABER AJANDA devam ediyor. Haber Ajanda'nın konuğu AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal dedik. Mahir Ünal'la demokratikleşme paketinin ayrıntılarını konuşuyoruz. Aslında ayrıntıların birçoğu netleşti ama o netleşmiş ayrıntılar üzerinde dünkü toplantının ardından neler oldu onları konuşacağız. Ee, öncelikle dinlemeler dediniz az önce, e, reklama gitmeden önce dinlemelerle ilgili düzenlemeleri kastettiniz. Peki dinlemelerle ilgili herkesin merak ettiği yasal süre nasıl işleyecek? Ee, bu yetkiyi savcı nasıl alacak? Kaç aylık sürelerle olacak? Ve tabii bu deliller, dinleme kayıtları imha edilmezse yaptırımı ne olacak artık?
Şimdi e, bizler e, grup başkan vekilleri olarak e, bir kanun teklifi ya da kanun tasarısı e, geldikten sonra komisyondan genel kurula gelene kadar o kanun teklifinin ya da tasarısının içeriğiyle ilgili bir şey konuşmayız. Çünkü o kanun teklifi ya da tasarısı mutlaka ya komisyonda bir değişikliğe uğrar, nihai halini alır ya da e, genel kurul gündeminde bir değişikliğe uğrar. Yani bir önergeyle değişikliğe uğrar.
Ama tabii buradaki
O yüzden benim şimdi e, söyleyeceğim her şey e, aynı zamanda grup başkanlığını da temsil ettiğim için e, nihai olarak sanki böyle bir düzenleme yapılıyor anlamına geliyor. Burada işin teknik boyutunu konuşmak yerine bence siyasi boyutunu konuşmak gerekiyor. Yani neden siyaset böyle bir şeye, yani siyaset <laughs> siyaset neden böyle bir şeye ihtiyaç duydu?
Ama teknik boyutunda da önemli ayrıntılar var aslında Mahir Bey. Dün akşam da siz de bu toplantıya katıldığınız için e, o kalın da dosyanız, çantanız da yanınızda olduğu için biz herhalde e, onu merak ediyoruz.
Evet.
Onların içindeki ayrıntılar nedir?
Yani siyaset <laughs>
Çünkü siyaseten bir sürü şey açıklandı ama açıklanmamış noktalar var.
yani siyaset neden böyle bir şeye ihtiyaç duydu? Ee, ve bu değişimin e, gerekliliği ve siyasi boyut üzerinde konuşmak gerekiyor. Tabii ki şimdi e, mesela e, az önce onu konuştuk. E, bir dosyayla ilgili e, gizlilik kararı başka bir şey, dosyanın saklanması başka bir şey. Mesela bizim son zamanlarda rastladığımız en temel sorunlardan bir tanesi bu dosyaların saklanması. Şimdi gizlilik kararı alınması, dediğim gibi dosya e, savcı soruşturma dosyasını açmıştır ve beş bin iki yüz otuz beşe göre soruşturma dosyasıyla ilgili savcılık makamı kendi makamına, başsavcılığa bilgi vermiştir ve böyle bir e, dosyanın varlığı U Y A P'ta e, mevcuttur. Bu bir saklama değildir. Bakın bu bir hukuki süreçtir ama son iki yıldan beri Türkiye şu sorunu yaşıyor. Dosyayla ilgili U Y A P'tan bir e, numara alınıyor ama dosya ortada yok. Soruşturma dosyasının açıldığı söyleniyor ama başsavcının haberi yok.
E, dosyanın içeriğine bakıyorsunuz, dosyanın içeriği yok. Peki bu dosyanın içeriği neden yok? Çünkü tam dinlemelere geliyorum. Şimdi savcı e, işte demin ifade ettiğimiz kuvvetli şüphe, e, kuvvetli şüphe zannıyla e, bir kişiyi dinlemeye başlamış. Dinleme izni almış. Zaten burada temel sorun da şu. Ben yargıyı tenzih ederim ama yargının içerisindeki bazı bazı unsurların e, işbirliğine gittiklerini görüyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde adli kolluk, savcı ve hakim birlikte hareket etmeye başladığında hiçbir güç bu üçlüyü durduramaz. Şimdi izni almış, kuvvetli şüphem var demiş, izni, izni almış. Sizi dinlemiş. Ama bu dinlemenin sonucunda sizinle ilgili istediği delillere ulaşamamış. Bu defa ne yapıyor? O dosyayı kapatıyor. Bu defa başka bir kişiyle ilgili yeni bir dinleme izni alıyor. Bu defa yeni bir dinleme izni üzerinden başka bir kişiyi dinliyor. Mesela ben milletvekili olduğum için beni dinleyemiyor. Ama beni nereden dinliyor? Bakıyor ben en çok kiminle görüşüyorum? A şahsıyla görüşüyorum. A şahsıyla ilgili bir dinleme izni çıkarıyor. Bu dinleme izni üzerinden beni dinlemeye başlıyor. Dolayısıyla şimdi bu dinlemelerle ilgili yaptığımız düzenlemede altı aylık süreyi üç aya düşürüyoruz. Ve e, dosyaların e, gizliliğini sağlamak için şimdi dosyanın gizliliği ihlal edildi. Ama kimin ihlal edildiği bilinmiyor.
Evet.
Dolayısıyla işte kim adli kolluktan mı, hakimden mi, savcıdan mı, yoksa oradaki adliyedeki bir görevliden mi bu bilgiler sızdı bilinmiyor. Şimdi artık yeni düzenlemeyle artık e, dosyalar e, taraflara, yani e, usul açısından dosyaya vakıf olan kişilere bu dosyalar artık e, zimmetlenecek ve e, belli yöntemler de mesela filigran, filigran yöntemi bunlardan bir tanesi olabilir. E, ilgili kodlar e, verilerek bu dosyaların e, kim tarafından e, sızdırıldığının belirlenmesi için, çünkü bu dış işlerinde mesela bu kullanılıyor. Ondan sonra M İT'te kullanılıyor. E, burada e, asıl e, kişinin itibarı e, ve haklarını korumakla görevli olan e, yargıda da e, korunması gerekiyor. Benimle ilgili bir dava açılmışsa ve bu dava iddianame e, aşamasındaysa ve bu iddiaların daha e, sübut bulmamış, kesinleşmemiş bir yargı sonucuna ulaşılmamışsa benimle ilgili bu iddialara kamuoyunun vakıf olması öncelikle benim haklarımın ihlal edilmesi anlamına geldiği için tabii ki devlet bu dosyaların e, muhafaza edilmesi sorumluluğunu üstlenmesi gerekiyor.
Peki e, muhafaza ederken siz dediniz ki belli kodlamalar olacak.
Hı hı.
Bu kodlamalarla muhafaza edilirken o dosyanın ayrıntıları basına sızdı. Bunun aslında kimin sızdırdığı? İşte üç beş kişinin elinde olacak. Bunlardan bir tanesi olacak. Sızdıran bulundu. Ceza alacak mı?
E, tabii ki bunun bir yaptırımı olacak.
Nasıl bir ceza alacak? Yani meslekten ihraç mı olacak yoksa bir para cezası mı olacak? Nasıl bir cezası olacak?
Şimdi e, zaten e, hakimler, savcılar, e, yani Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu e, bununla ilgili e, gerekli e, yani teftiş kurulu aracılığıyla bununla ilgili gerekli soruşturmayı ve denetim, mesela şu anda e, bildiğim kadarıyla e, iki tane savcıyla ilgili bir e, teftiş süreci devam ediyor. Ama o, o henüz daha demin ifade ettiğim gibi teknik olarak sonuçlanmadığı için bu detayı isterseniz burada paylaşmayalım. Çünkü benim burada yapacağım açıklama e, nihai bir açıklama olmayacağı için o detay e, düzenlemeyle birlikte komisyondan geçtiği takdirde e, bir netlik kazanacak.
Ee, Sayın Ünal, merak edilen bir başka nokta daha vardı. Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk ve son olarak da on yedi Aralık süreciyle birlikte gözaltına alma kriterleri çok büyük önem kazanmıştı.
Hı hı.
Gözaltına alma kriterlerine ilgili bir düzenleme yapacak mısınız? Ee, bu nasıl olacak?
Evet. Yine e, gözaltılar da şu anda çok ciddi bir e, sorun teşkil ediyor. Bir taraftan e, kamuoyunda e, polisin bir suça müdahale etmesinden sonraki süreçte işte e, kişi bir polisi bıçaklıyor, daha sonra mahkemeye çıkarılıyor ve kişi serbest bırakılıyor. Yani bir gözaltı süreci var, bir de tutuklama süreci var. Şimdi e, biz öncelikle gözaltılarla ilgili de e, yeni bir e, düzenleme getiriyoruz ve e, gözaltıları da aynı şekilde e, somut delillere dayalı e, bir e, düzenlemeye e, taşıyoruz. Yani e, kişi eğer bir e, gözaltı gerekecekse, e, mesela davet usulüyle kişinin ifadeye çağrılması başka bir şey, e, kişinin apar topar gözaltına alınması sabaha karşı başka bir şey.
Sabaha karşı.
Toplum da bundan çok ciddi anlamda e, rahatsızlık duyuyor. Şimdi e, kuvvetler ayrılığı ilkesi gereği tabii ki yargı e, bağımsızdır. Ama yasama ve yürütme, yani toplumsal egemenliği temsil eden iki temel erk, yargıyla ilgili tabii ki bazı düzenlemeleri yapacaktır. Yani toplumsal alanda ortaya çıkan rahatsızlıkları dikkate alıp bu düzenlemeleri yapacaktır. Şimdi diyorlar ki efendim bu size dokununca siz harekete geçtiniz ve bununla ilgili düzenlemeleri yapmaya başladınız. Hayır, e, Bir e, rahatsızlık artık bir toplumsal talebe dönüştüğünde siyaset tabii ki bununla ilgili e, harekete geçecektir. Hem gözaltılarla ilgili hem de tutuklamalarla ilgili yeni düzenlemeler geliyor. Dolayısıyla e, polis e, seni karakola çekerim, savcı da seni içeri atarım e, diyememeli. Bunun e, tabii ki hukuku, çerçevesi e, çok net bir şekilde vatandaş lehine e, iyileştirilmeli ve normalleştirilmeli.
Sayın Ünal, son dakikalarımız ama size sormam gereken çok önemli konular var. Bunlardan bir tanesi görevini kötüye kullanan kamu görevlileri ve e, görevi dışında hareket eden kamu görevlileri.
Hı hı.
Bunlar hakkında e, bir yasal düzenleme gelecek mi? Ya da e, bir cezası varsa kendisi ödeyecek mi? Bunlar için nasıl bir yaptırım gelecek?
E tabii e, görevini kötüye kullanmayla ilgili şu anda e, zaten mevcut düzenlemeler var. E, artı bununla ilgili bildiğim kadarıyla da
MİT'lerin tırların, MİT'in tırlarının durdurulması örneğini verirsek mesela.
e, iç iş, şimdi orada e, şimdi e, bir savcının ya da bir hakimin ya da bir kamu görevlisinin meseleyi kişiselleştirmesi ve onun üzerinden de hukuku ve meşru araçları kullanmasını hiçbir düzenlemeyle şey yapamazsınız. Teminat altına alamazsınız. Çünkü eğer o kişi e, orada e, kendi yetkilerini kullanarak bir yetki aşımı ve görevi kötüye kullanma suçu işlemişse bunun suçu, bu suçun cezası bellidir. Şu anda İçişleri Bakanlığı bu konuda bir düzenleme çalışması yapıyor. Ama bu çalışmanın içeriği tabii meclise geldiği zaman ancak görebiliriz.
Sayın Ünal, hemen kısaca sormak istiyorum. Merak edilen konular vardı. Tutukluluk bunun içinde olduğunu görüyoruz ama tabii bunun dışında adli kolluk mekanizması var ve H S Y K düzenlemesi var.
Hı. Hı hı. Hı.
Ee, bununla ilgili e, takvim nasıl işleyecek mecliste? Bu yasal düzenlemelerde on beş gün içinde meclise gelecek mi?
Adli, tabii adli kolluk dediğimiz aslında biliyorsunuz kolluğun görevlerinden bir tanesidir bu. Yani adli kolluk diye ayrıca bir mekanizma söz konusu değil. Kolluğun bir kısmı e, adliye, yani savcı tarafından e, yine amirlerin e, şeyi doğrultusunda görevlendirilmesi, görevlendirmesi doğrultusunda kullanılıyor. Adli kollukla ilgili de İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı bir e, çalışma var. E, diğer H S Y K ile ilgili düzenleme de şu anda biliyorsunuz bekletiyoruz. Ee, Sayın Başbakan'ın anayasa değişikliği konusunda siyasi partilere bir çağrısı oldu.
Hı hı.
Ve Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun üzerinde anlaştığı bir metin var. Bu metin üzerinde Meclis Başkanı parti gruplarının görüşmeleri gerektiği konusunda da bir çağrıda bulundu. Bu çağrının sonuçlarına göre de biz H S Y K'yı ya gündeme getireceğiz ya da bir anayasa değişikliğine gideceğiz.
Ee, Sayın Ünal, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi e, bundan sonra çok hareketli olacak. Haber Ajanda'nın sadece ilk bölümünde değil, bundan sonraki bölümlerinde de sizi konuk olarak görmek isteriz. Ama bir şey sormak istiyorum.
Hı.
E, makam şoförünüz kadın olsa ne yaparsınız?
Kabul eder misiniz makam şoförlüğünüzü?
E, bu benim kişisel e, tercihim nihayetinde. Dolayısıyla makam şoförümün kadın olmasını herhalde istemem. Çünkü çok yoğun bir iş akışında e, bazı işler var ki e, o işlerin bir doğası var.
Hı hı.
E, ben makam, makam şoförümün kadın olmasını istemezdim.
Bu soruyu niye sordum size? Aslında haberimizde gizli bu soru.
Hı.
Biz de makam şoförünün bir kadın olması e, farklı geldi. Bu farklılık üzerine makam şoförlüğü yapan bir kadın bulduk ve kadınla konuştuk. Songül Yazar, aslında kadın makam şoförü nasıl olur? Bundan sonra neler yapması gerekir? Songül Yazar'dan alalım ayrıntıları.